Değil o yani. Ondan önce benim Hacettepe'de gitar getirmişler sağ olsunlar. Orada gitar çaldım. Biraz böyle iki tane şarkı çaldım. Bana da bu ne? Bunu nereden buldunuz?
İstanbul Arel Üniversitesi.
Baba ben nasıl bir çarım ya? Bir şey söyleyeceğim. Ben nasıl bir çarım ya?
Neyse sen de oturuyorsun sessiz sessiz. Hep ekran açsana. Selam versene bir Allah'ın selamını önce.
Verdim ya selam.
Aleykümselam Nesrin.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Benim niye her muhabbetimin arka planında videolu bir kanıtım var?
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ya orada story paylaştım. Bak attığı videoya bak. Bunu nereden buldunuz hocam? Yani RS Karabacak kanalı. <laughs> Ramazan Semih Karabacak.
Moda, bu kanalda neler neler vardır.
İstanbul Arel Üniversitesi Moda Haftası etkinliği.
Moda Haftası.
Bak birisi demiş ki 2 hafta önce katmana indim demiş.
İlk keşfeden Sait olmuş bir ay önce.
Manitam vardı abi herhalde. Moda haftası etkinliği diyorum aslan.
Anne!
Ne demek manitam vardı? Bir tane erkek yoktu etkinlikte.
Ha karı.
Oğlum ne oluyor? Bu şarkımı da unutmuştum. Güzel oldu. Ya bir tek bu abi izlemiyor arkadaşlar. Bir yanlı yani şey, sanki öyle olmuş değil mi?
Takıldım amına.
<laughs> Bir tek Noel dayı dinliyor diyor. <laughs> Noel dayı değil lan bu manyak. <laughs> Elindeki Noel dayı zannettiler. Bu Noel dayı değil oğlum, manyak mısın sen? Yok kamera açısından herhalde böyle algılanmış. Normalde burada kalabalık.
Nasıl ben değilim ya?
Salon kalabalık. Çağrı şarkı söyleyen kim?
Abi ben bu oturan olmadığıma göre yani iki tane erkek var ve insan olarak daha genel bakalım duruma. Bu benim işte.
Arkadaki klip şarkıya mı ait?
Klipteki yağmurmuş.
Ne?
Bu şarkıyı bana söylemiyor muydun Çağrı orada?
<laughs> Bu şarkıyı salon kapattırdım. Noel dayının gözlerinin içine bakarak söyledim. Şarkı sonunda dudaktan öpüştük. <laughs> Ya yok da şimdi mesela bak ben bu videoyu şimdi diyorum, arkada bak sürekli bir konuşma var bak. Sürekli birileri bir şey konuşuyor. Neşe 55 kişiyle bizi hostlamış. Hoş geldiniz arkadaşlar. Apple Melon Live 19 Ocak'ta şu an otom. Okuma okuma okuma. Kankacığım 19 aydır bir bizi bir manuelden bir çıkart ya. Oğlum salak mısın? Bunlara kim basıyor ya? Oğlum bak orada o kadar tıklama şeyi var. Manyak mısın bak? Ben tek yaşayan yara çıplak yatan bir erkeğim ya. Oğlum manyak mısın? Aklım çıktı ananı sikeyim. Nereye bakacağımı şimdi Discord'a gitti elim ya. Allah Allah. Bak. Geri zekalı. Bak şimdi. Bu şarkının melodisi çok güzel. Senden başkası yalan olmadı inan. Aşık ettin beni. Affettim ben bizi. Öyle bir şarkı unutmuştum. İyi ki attınız lan, ben bunu yarım gün albüm yaparsam bu şarkıyı da ekleyeyim. Var böyle unuttuğum çok şarkı var. Bunu da bir ara çalarız.
Bunu da söylersin ya artık.
Söyleriz. Bir ara söyleriz.